Açıkçası R O G Xbox Ally X, Windows'lu bir el konsolu fikrini sonunda konsol gibi hissettiren bir deneyime dönüştürüyor. Cihazı açar açmaz Xbox tarafında yeni arayüzün ön yükleme yapması ve Armoury Crate S E ile birlikte çalışması P C esnekliği ile konsol sadeliğini bir araya getiriyor. Bu sayede Game Pass oyunlarınızı, Xbox oyunlarınızı, hatta diğer farklı kütüphanelerdeki oyunlarınızı Xbox R O G Ally X'te kullanabiliyorsunuz.
Beni son dönemde en çok heyecanlandıran teknolojilerden biri Ekim ayının başından beri elimde Xbox ve Asus'un beraber geliştirdiği R O G Xbox Ally X inceleme masamın konuğu oldu. Tabii ki evdeki masa değil, bahçedeki masaya geçtim bu sefer. Hem farklı bir ambiyans olsun, hem kayıtlı hem de böyle anlatımlı bölümleri farklı farklı işleyeyim istedim. Şu an önümde hem R O G Xbox Ally X var hem de bir önceki nesil, yani iki bin yirmi dört yılında pil değerleri yükseltilerek piyasaya sürülen R O G Ally X var. R O G Ally X'i yaklaşık bir yıldır düzenli olarak kullanıyorum. Pek çok farklı oyun bitirdim. Bunların arasında triple A oyunlar da var, iki A oyunlar da var. O yüzden buradan buraya geçişi, yani Z iki Extreme'e ve Xbox arayüzüne geçişi çok iyi anlatabileceğimi düşünüyorum açıkçası.
Tasarım tarafında Ally X'in Xbox sürümü elde kavrama ve tetik hizasında doğrudan gamepad kökenli ergonomiyi benimsemiş. Tetiklerde bağımsız titreşim üreten Impulse Trigger sistemi yalnızca titreşim var demiyor. Fren mesafesi, patlama yankısı veya silah geri tepmesi gibi ayrı ayrı iletilen aksiyonun solda sağda farklı hissedildiği bir katman ekliyor. Tuş yerleşimi konsol alışkanlığı olanlarla doğrudan tanıdık. Daha doğrusu gamepad kullananlarla doğrudan tanıdık ve yine Xbox Gamepad'inde yer alan Xbox View ve menü gibi kısa yollarda direkt cihazın üzerinde bulunuyor. Cihazın güç düğmesine gömülü parmak izi sensörü Windows tarafında parola ekranını beklemeden rahatlıkla arayüzü açmanızı sağlıyor. Armoury Crate S E ve Xbox tam ekran arayüzüyle birleştiğinde cihazı aç, oyuna gir akışına bence çok iyi yaklaşıyor. Xbox Ally X seksen watt saat bataryası ve yedi yüz on beş gramlık ağırlığıyla biraz heybetli bir cihaz gibi görünse de Xbox sürümü olduğundan kavrama ve gerçekten de cihazın tutuş hissi çok daha dolgun. Uzun süre elde kullanımda bile rahatsız olmuyorsunuz.
R O G Xbox Ally X hakikaten çok gösterişli bir cihaz. Şöyle baktığınızda ettiğinizde biraz parmak izleri var üzerinde ama görünüş olarak hakikaten çok güzel bir cihaz. Ama yine önceki serilerde olduğu gibi sadeliğini de koruyor. Evet, belli bir ışıklandırma var. Burada gördüğünüz gibi hem de Aura Sync ile destekli analog sticklerin alt taraflarında R O G'larda hep gördüğümüz o aydınlatma var ama bu kadar. Yani bunun dışında her şey işlemeler, hava ızgaraları, Mesela arka tarafını çevirdiğinizde burada devasa bir Republic of Gamer logosu görüyorsunuz. Bu Republic of Gamer logosu aslında havalandırma kanallarına güzel bir şıklık katıyor. Yine pek çok yerinde hava için girişler ve çıkışlar var. Çünkü içerisindeki hava devinimi gerçekten çok önemli. Bir de tabii ki burada patentli teknolojiler söz konusu. Bu hem PlayStation tarafında hem, hem de Xbox tarafında hem de Nintendo tarafında geçerlidir. Şimdi mesela Xbox'ın yeni nesil gamepad'ini sen oturup da bu cihaza işleyemezsin. Çünkü Xbox'tan bazı şeylerin patentini alman gerekir. Mesela impulse trigger'lar veya atıyorum analog stick'ler veya atıyorum tuşların basım hissiyatı, orada koyacağın logolar, bunların hepsi için belli patentlerin alınması, belli anlaşmaların yapılması lazım. Yani elinizdeki cihaz ya şeyle karşılaştırın. Nasıl mesela tabii ki aynı cihaz değil, o bir bulut oynatma cihazı ama mesela PlayStation'ın kendi çözümüne baktığımızda orada DualSense'in özelliklerini birebir yansıttığını görüyoruz ya. Yani burada da bir Xbox kolunu elinize alıp kullanmak neyse R O G Xbox Ally X'te de onu hissediyorsunuz. Zaten şuradaki kulplar bile gerçekten ergonomiyi inanılmaz arttırıyor. Ağırlığı artmasına rağmen elinizdeki cihazın gerçekten uzun süre rahatlıkla kullanabilecek bir cihaz olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Ekran cihazın en güzel ve en güçlü yönlerinden biri L C D bir ekran. O L E D neden yok diye düşünenler olacaktır. Valla bunun cevabını ben de bilmiyorum ama yedi inçlik on altıya dokuz formatta bin seksen p yüz yirmi hertz I P S panelimiz var. beş yüz nit parlaklığa sahip. yüz yirmi hertz sayesinde hem Windows arayüzünde hem Xbox arayüzünde hem de oyunlarda çok daha akıcı bir deneyim elde edebiliyorsunuz.
Ekran tarafında şöyle bir hatırlatma yapmak istersem mesela bin seksen p yüz yirmi hertz modunda her zaman kullanmayın. Mesela evde şarja rahat ulaşabileceğiniz yerlerde bence bin seksen p yüz yirmi hertz'te ekranı kullanmak ve parlaklığı yüzde yetmişin üzerine çıkarmak mantıklı olacaktır. Ama işte iki buçuk saat dayansın, üç saat dayansın diyorsanız bence ekran çözünürlüğünü yedi yüz yirmi p'ye getirip parlaklığı yüzde altmışlar seviyesine çekip ekran hertzini de altmışa çekmeniz çok faydalı olacaktır. Böylelikle işte uzun bir yolculuğa gideceksinizdir. üç saat, dört saat bir yolculuğun en azından iki buçuk üç saatinde R O G Xbox Ally X her zaman oyun için hizmetinizde olacaktır. Yani pil ömrü geliştirilmiş ama burada sizin modları nasıl kullandığınız, bu modları hangi kombinasyonlarla işlediniz tabii ki cihazın pil ömrünü inanılmaz etkiliyor. Yani bu doğal olarak cihazın doğasından gelen bir şey. Mesela Nintendo Switch'i düşündüğümüzde evet elinde tek bir konsol var, tek bir ayar var. O şekilde ekran parlaklığı üzerine oynamalar yaparak bunu değiştirebiliyorsunuz. Ama elimizde tam donanımlı bir P C var aslında. Ama P C ile oyun konsolu arasındaki sınırı da bayağı belirsizleştiren bir cihaz. Ben kendi deneyimimden olan tavsiyeleri veriyorum. Sizin ayarlarınız daha farklı olacaktır. Zaten bu ayarları profillere de atayabiliyorsunuz. Armoury Crate S E üzerinden mesela dışarısı için ayrı bir profil ayarlayıp ev için ayrı bir profil ayarlayabilirsiniz veya prize taktığınızda ayrı bir profili kullanabilirsiniz.
Xbox R O G Ally X'in kalbinde A M D Ryzen A I Z iki Extreme var. Hatırlarsanız Z birler Z bir Extreme'lerden sonra bu sefer A I Z iki Extreme, yani orada bir A I ifadesi var. otuz beş watt üst limitli bu A P U'nun yanında Z iki A temelli daha giriş odaklı bir konfigürasyon da var. Tabii ki R O G Ally X'in hedefi açıkça Z iki Extreme'le en yüksek performansı veren cihaz olmak. Hatta şöyle bir karşılaştırma yaparsak bu neslin Silent modu, yani sessiz modu bir önceki Z bir Extreme'li cihazların performans moduna eşdeğer. Pratikte daha az enerji harcayarak, daha az fanı çalıştırarak bin seksen p'de akıcı oyun deneyimine işaret ediyor bu. Kağıt üstünde tabii bunlar, birazdan performansa değineceğiz. Diğer yandan tabii ki A M D'ye özel bazı teknolojilerde bu cihazın gücünü arttırıyor ki bence R O G Ally X'te de bu durum geçerliydi. A M D HyperRX ve A F M F desteği yine burada var. Bunları yine Armoury Crate S üzerindeki arayüz üzerinden hızlıca aktif edebilir veya aktifliklerini kaldırabilirsiniz. Özellikle yarış oyunlarında, hızlı oyunlarda algılanan kare hızında yaklaşık yüzde altmışlık, yüzde yetmişlik bir artış var. Ama bunu Frame Generation'la karşılaştırmayın. Burada algılanan F P S söz konusu. Yani giriş gecikmesi arttırılmadan sunulan ara kare tekniğiyle akıcılık hissi yükseltiliyor. Kısacası Z iki Extreme ve A M D'nin yeni nesil teknolojileriyle dokuz yüz p ve bin seksen p aralığında çok daha geniş bir oyun havuzu sizin için oynanabilir oluyor. Bellek ve depolama seçimine baktığımızda taşınabilir bir cihazda P C esnekliğinin korumanın anahtarı da zaten bu iki seçenek. Xbox Ally X'te paylaşılan yirmi dört gigabaytlık L P D D R beş X bellekler var. Modern büyük oyunların zaten bütün bellek ihtiyacını karşılayacak bir nokta ve birçok oyunda biz bin seksen p'de on altı gigabayt sınırını görüyoruz. Yani bu da on altı gigabaytı zaten aşıyor olması da güzel bir nokta. Depolamada M iki yirmi iki seksen formatı tercih edilmiş. yirmi iki otuz gibi daha kompakt çözümlere kıyasla hem ısı dağılımı hem de yüksek kapasiteli S S D seçenekleri açısından kullanıcıların acayip lehine bu format. E, kutudan bir terabayt depolama alanıyla gelmesi yine güzel. Yine ileride yükseltmek istediğinizde yirmi iki seksen ekosisteminden pek çok farklı S S D'yi cihaza bağlayabilirsiniz. Üstüne bir de cihazda U H S iki microSD kart yuvası var. Burada da hızlı microSD kartları kullanarak depolama alanını ekstradan arttırabilirsiniz. Hatta kendinize oyun kartuşları bile hazırlayabilirsiniz. Bu microSD kartuşlarıyla istediğiniz zaman istediğiniz oyunu farklı farklı anlarda takıp çalıştırabilirsiniz. Bağlantı tarafında iki tane gerçekten çok hızlı U S B tip C portumuz var. Bu portların ikisi de Power Delivery ile geliyor. Bir tanesi U S B üç nokta iki Gen iki tip C, yine Display portu destekliyor. Diğeri ise U S B dört olarak geçen bir tip C, yani Thunderbolt dört, DisplayPort bir nokta dördü destekliyor, FreeSync'i destekliyor ve Power Deliverance üç sıfırı destekliyor. Hele bir de elinizde bir U S B hub varsa farklı farklı cihazlarınızı rahatlıkla buraya kablolu veya wireless olarak bağlayabilirsiniz. Ha bunun dışında tabii ki Bluetooth beş nokta ikiyi desteklediğinden destekleyen fare, mouse, ekipman, kulaklık her şeyi yine bir Windows cihazı olarak da düşündüğümüz için R O G Xbox Ally'a yükleyebilirsiniz.
Şimdi performans beni bu cihazda ergonomiden sonra gerçekten en çok şok eden nokta oldu. Ben açıkçası Z bir Extreme'den Z iki Extreme'e, daha doğrusu A I platformu ile beraber bir atlama yaşadığımızda yani beş on F P S'lik belki oynama olur diyordum ama gerçekten çok iyi bir performans var burada ve sadece prize takılıyken alabileceğiniz en yüksek F P S'ler falan bu-, bundan bahsetmiyorum. Prize takılı değilken, yani watt değerleri o kadar yükseklere çıkmamışken bile oyunlarda neredeyse bin seksen p'de altmış F P S'e varan, bazı oyunlarda altmış F P S'i geçen performanslar görmek mümkün ve bu altmış F P S'e yakın ve altmış F P S'in üzerindeki performansları herhangi bir kare üretme teknolojisi olmadan alıyorsunuz. Onu yaptığınızda tabii ki daha da üst seviyeye çıkıyor. Peki ben hangi oyunlarda test ettim? Birincisi Red Dead Redemption iki. Şimdi diyebilirsiniz ya iki bin on sekizdeki oyunun halen iki bin yirmi beşte bir anlamı var mı? Var arkadaşlar. Ben beş bin seksenli makinemde yeni toplanan oyuncu bilgisayarımda dört K'da bu oyunu açtığımda ve bazı yayınlar da yaptım. Onlara da bakabilirsiniz. Yani şu an halen en iyi görünen açık dünya oyunu. Yani çizim mesafesinden tutun da görselliğe kadar, detaya kadar Red Dead Redemption iki bence halen çok büyük bir teknik zirve. Ona yaklaşabilen tek oyun Assassin's Creed Shadows. Onu denemek istemedim. Ben hepimizin sevdiği ve bildiği popüler bir oyunu koyayım dedim. Ve Red Dead Redemption ikiyi farklı modlarda test ettim. İlk olarak yedi yüz yirmi p'de normal ayarlarda test ettim oyunu ve <laughs> performans testini sonlandırdığımda aldığım F P S'ler gerçekten çok iyiydi. Aynı zamanda yedi yüz yirmi p olduğuna bakmayın. Şimdi elimizde yedi inçlik bir ekran var. Şimdi diyebilirsiniz ya bu ekranlar niye bu kadar küçük tutuluyor? Bir yerden kazanmak için. İki arkadaşlar, siz yedi inçlik bir ekranda yedi yüz yirmi p bir oyunu çalıştırdığınızda çözünürlüğün çok düşük olduğunu çok da fazla anlamıyorsunuz. Burada Steam Deck örneğini de verebilirim. Mesela onun da ekranı yedi yüz yirmi p. Neden? İçerisindeki işlemcinin çıkabileceği değerler belli. Sana yedi yüz yirmi p'de belli performanslar verebiliyor. O yüzden çok iyi bir ekran çözünürlüğü hem de pil süresine de katkısı var. Elbette ki R O G Xbox Ally X'ten bahsediyorsak, yani bu cihazdan bahsediyorsak bizim asıl ölçtüğümüz bin seksen p olmalı. Yani yedi yüz yirmi p'yi pil ömrünü çok uzun götürmek istediğimizde düşüneceğiz. Bizim normal modumuz bin seksen p. Orada da çok iyi performans veriyor. Sonra dedim ki bu beni kesmez. Ben dedim bunu şarja bağlarım, turboyu açarım, yüksek wattla bir de Z iki Extreme'in gücünü görmek isterim dedim. Ve bin seksen p'de bu sefer ayarları da yükseğe çekerek bin seksen p'de Red Dead Redemption testini çalıştırdım. Sonuçlar şahane. Sonrasında Spider-Man ikiye geçtim. Bunlarda performans testleri yok. Çünkü çok fazla performans testlerine de bağımlı kalmak istemedim. Şimdi o bazen yanıltıcı olabiliyor. Oyunu kendiniz oynamak ve oyunda vakit geçirmek bence çok daha iyi bir test yöntemidir her zaman. E, Spider-Man ikiyi bayağı oynadım. Zaten siz de şu anda ekranda görüyorsunuz. Farklı farklı ayarlarda test ettim. Hem yedi yüz yirmi p'de hem bin seksen p'de hem kare oluşturma teknolojisini açtım A M D'nin hem de kapalı halde. Ya hepsinde gerçekten çok akıcı bir performans aldım ve şöyle bir sorun da yok. Mesela bu benim Steam Deck'te çok karşılaştırdığım bir şey. Ee, bu yapay zeka teknolojilerinin sınırlarını zorlamaya başladığınızda ekranda çok fazla, özellikle karakter etrafında glitchlenmeler oluyor. Yani hareket o kadar size fluid dediğimiz akıcı gelmiyor. Bu belli ölçüye kadar Z bir Extreme'de de vardı. Özellikle A F M F ikiyi açtığınızda. Burada öyle bir problem yok. Yani A F M F'yi açmadan bile, yani Spider-Man'de aynen nasıl bir oyun konsolunda, nasıl bilgisayarda bin seksen p oynuyorsanız bayağı çatır çatır öyle oynuyorsunuz Spider-Man ikiyi ve hem medium ayarlarda hem yüksek ayarlarda denedim. Tabii ki ışın izlemeyi açmadım. O kadar zorlamadım. Ama şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Ben ışın izleme oynayayım, otuz F P S'e düşüreyim oyunu. Öyle bir tercihiniz olursa hakikaten bu konsoldan daha da güzel performanslar alabilirsiniz. otuz F P S'lerde, kırk F P S'lerde. Geldik Elden Ring'e. Elden Ring'de yani birçok farklı ayar denememe rağmen tabii direkt A P U'nun üzerinde işlemci birimine yüklenen bir oyun Elden Ring. Yani grafik birimine çok fazla yüklenmiyor. İşlemci bazlı bir oyun olduğu için burada hem yüksek performans hem orta performansla yaklaşık kırk F P S elli F P S arası bir performans aldım. Şimdi kırk F P S burada önemli bir eşik. Mesela Spider-Man'de de birçok kez kırk F P S değerlerini gördüm. Hatta tabii altmışların üzerine de çıktığım ayarlar oldu. kırk F P S orta akıcı anlamına geliyor. Yani ne tabii ki altmış F P S üstü kadar sizin gözünüze akıcı geliyor ama otuz F P S gibi de hissettirmiyor. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela konsollar için önümüzdeki dönemde oyunların altmış F P S gelemeyeceği ve kırk F P S modunun düşünüldüğü de konuşulanlar arasında, bunu daha önce PlayStation dört Pro'da çok görmüştük. İşte Sekiro'dan tutun Rise of the Tomb Raider'a kadar pek çok oyunda aslında performans modu altmış F P S falan çalışmıyordu. kırk F P S çalışıyordu ama o akıcılık hakikaten yetiyordu. Burada tabii kırk F P S'i ben ölçüt olarak verdim. Elden Ring genelde elli F P S civarında çalışabilen bir oyun. E farklı oyunları da denedim. Onlarda da performans hep iyiydi. İşte Clair Obscur Expedition yirmi üçe baktığımda zaten ben o oyunu bunda bitirdim. Yani bir önceki versiyonda gayet güzel performansla bitirdim. Ama orada aldığım akıcılık değerini mesela işte kahveciye gidiyordum. Çocuğu okuldan çıkarken beklerken oyunu oynuyordum işte üç saat dört saat okuldan çıkana kadar benim oğlan. En, yanımda şarj aletini de götürüp sürekli şarj aletine takılı turbo modda oynuyordum R O G Ally X'te. Burada O performansı kablo bağlamadan alabildim. Bu hakikaten çok iyi bir olay. Onun dışında Baldur's Gate oynadım. Baldur's Gate'te mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Sıra tabanlı bir oyun olduğu için illa altmış F P S görmenize gerek yok. Burada bin seksen p'de Fidelity'nin sınırlarını zorlayabilirsiniz. Çok daha yüksek ayarlar açarak Baldur's Gate'in o görsel zenginliğinden de sonuna kadar faydalanabilirsiniz. Wukong'da mesela hem yedi yüz yirmi p'de hem bin seksen p'de altmış F P S üstünü F S R açıkken yakalayabildim. Yani bu da mesela çok güzel bir detay. Ama yedi yüz yirmi p'de Wukong birazcık iyi görünmüyordu. bin seksen p modunda çok daha iyi görünüyor oyun. Onu da hatırlatmış olayım. Yani farklı farklı oyunlarda tabii ki ben denemeye, bu cihaz hakkında deneyimlerimi arttırmaya devam edeceğim ama genel olarak oyunlardaki performansı bir önceki seriye göre inanılmaz artmış. Onu söyleyeyim.
Şimdi pile geldiğimizde seksen watt saat gerçekten bu ağırlığın da artmasının sebeplerinden biri. Ama aynı zamanda daha az şarjla daha çok oyun kavramında karşılığı. Şimdi bin seksen p'de otuz beş watt altlık profillerde stabil akış on beş yirmi watt aralığında ilerliyor. Yani bu da sizin için daha uzun oyun sekansları anlamına geliyor.
Hatırlarsanız Xbox bir süre önce bir güncelleme yaptı ve artık bütün kütüphanelerinizi Xbox'ın kendi uygulaması üzerinden görüntülemenizi sağladı. Şimdi ben bunu ilk gördüğümde dedim ha bunu kesin yeni R O G için yapıyorlar. Galiba zaten bu güncelleme, e, R O G Ally X duyurulduktan sonra yapılmıştı. Dedim kesin yani bunu R O G Ally X için yapıyorlar. Yeni bir arayüz geliştirdiler. Bu arayüzde de olabildiğince Windows'la muhatap olmadan oyunlara girmenizi sağlayacaklar. Yani benim düşündüğüm şey buydu arkadaşlar. Hakikaten öyle olmuş. Şimdi burada iki farklı fonksiyonumuz var. Şimdi burada gördüğünüz Xbox tuşu normal bilgisayara siz bir Xbox kumandasını bağladığınızda ne yapıyorsa onu yapıyor. Siz farklı bir şey atamadığınız sürece. Yani Steam'deki geniş ekran modunu açıyor. Böyle Steam'i direkt arayüzden kullanabiliyorsunuz. Steam Deck'e benzer bir arayüz biliyorsunuz zaten o da. Asıl olay sağ tarafta bulunan üstteki tuş. Burada Xbox kütüphane simgesinin aynısını koymuşlar. Buna bastığınızda Windows arayüzünde nerede olursanız olun, hangi arayüzde olursanız olun Xbox'ın kendi uygulaması açılıyor ve bu uygulamayı tamamıyla Gamepad üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Yani herhangi bir şekilde dokunmatik bile o noktadan sonra kullanmanıza gerek yok. Onu bile kapatabilirsiniz. Yani bu kadar üzerine çalışmışlar uygulamanın. Burada bence ilk yapmanız gereken elinizdeki bütün kütüphaneleri Epic'tir, Steam'dir, E A App'tir, yani oyunlarınızın toplandığı bütün kütüphaneleri hızlıca Xbox uygulamanızla bağlı hale getirmek. Bunu P C'den de yapabilirsiniz, R O G Ally X'ten de yapabilirsiniz. O, o bağlantıyı bir kere yaptıktan sonra artık oyunların klasörüne Game Pass oyunları dışında Steam'deki oyunlarınızı, işte Battle nokta net'teki oyunlarınızı, Epic'teki oyunlarınızı burada görüyorsunuz. Sadece tıklıyorsunuz ve giriyorsunuz. Bu kadar.
Evet, ülkemizde Game Pass'in fiyatları son dönemde arttı ama P C için Game Pass aboneliği bence halen işte Ultimate'a göre çok iyi bir seviyede ve elinizdeki evet bir konsol ama aynı zamanda Windows arayüzü kullandığı için Game Pass'i halen işte yurt dışına göre veya diğer paketlere göre çok daha uyguna bu cihazda oynayabilirsiniz ki Xbox Ally X'i satın aldığınızda üç aylık Game Pass de size hediye ediliyor. O yüzden hali hazırda yıllardır biriktirdiğimiz Steam oyunları, bağımsız oyunlar, triple A oyunlar, iki A oyunlar, bunlar arasında herhangi bir ayrım yapmadan "Aa, ben bu cihazda ne oynayabilirim?" diye kendinize sormadan istediğiniz oyunu açıyorsunuz ve gerçekten güzel performans alıyorsunuz. Ama eksiler de var. Tabii ki I P S panel doğası gereği O L E D'in siyahlarına inemiyor. O yüzden ben bu cihazda çok iyi H D R görüntüler görmek istiyorum derseniz o kadar büyük bir beklentiye girmemeniz gerekiyor H D R tarafında. Yine de ne olursa olsun elinizdeki bir Windows on bir tam bir konsol basitliği arayanlar için Windows'un kaçınılmaz güncellemeleri ve nadir de olsa masa üstüne istemeden düşmanları canınızı sıkabilir ama bunlar çok az başınıza geliyor. Çünkü ben sadece bu cihazı değil, yaklaşık bir, bir buçuk yıl boyunca R O G Ally X'i de kullandığımdan hani oradaki deneyimimi de direkt size söyleyebilirim. Ama burada hem Armoury Crate S E'nin çok iyi geliştirilmiş olması hem de Xbox Full Screen dediğimiz Xbox'ın tam ekranda olduğu ve rahatlıkla gamepad tuşlarıyla kontrol edebildiği düzen, aynı zamanda hem Steam hem de diğer oyun mağazalarındaki oyunlarınızın da burada toplanabiliyor olması işi tam bir konsol basitliğine indirmese de yine de çok iyi kurtarıyor. Sonuç olarak R O G Xbox Ally X, Windows'lu handheld dediğimiz, yani elde taşınabilen cihazlar sınıfında üç taşı da doğru diziyor. Daha uzun oyun için seksen watt saatlik pil, daha yüksek akış ve performans için yüz yirmi hertz panel, Z iki Extreme, A F M F desteği ve daha konsolvari bir oyun deneyimi için Xbox Full Screen desteği. E, bunun üzerine sadece Xbox kumandalarında görebildiğimiz Impulse Trigger gibi titreşim katmanları ve yirmi dört gigabayta kadar L P D D R beş X RAM ve M iki yirmi iki seksen formatındaki S S D yuvası sayesinde iki terabayta kadar bu cihazın içerisindeki depolamayı arttırabiliyorsunuz. Eğer beklentiniz yatakta, kanepede, yolda giderken, seyahatteyken bin seksen p'de akıcı oyunlar oynamaksa Game Pass merkezli kütüphane yönetimiyle beraber Ally X o ihtimalleri pratik hale getiren bir cihaz. Bence ilk R O G Ally ile başlanan bu hareket Xbox dünyasından alıştığımız o arayüzler ve teknolojilerle birleştiğinde bence bu handheld kategorisine yeni bir standart tanımlıyor.
Sol taraftaki tuşta da bakın burada Armoury Crate simgesi var. Armoury Crate S E'nin gerçekten çok iyi çalıştığını net söyleyeyim. Hem ana uygulama hem de yan panel olarak gelen bölüm. Burada çok iyi özelleştirmeler yapabiliyorsunuz. Yani haptiklerin çalışmasından tutun da ekran dokunmatiğini kaldırmaya, gamepad'i aktif edip deaktif etmeye, her şeyi buraya koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bunları istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Yani mesela pil ömrünü daha da uzun götürmek istiyorsunuz. Titreşimleri hemen buradan hızlıca deaktif hale getirebiliyorsunuz. O, o çok ince düşünmüşler. Gerçekten o Armoury Crate S E'nin o yan panelini kendi zevkinize göre rahatlıkla özelleştirebilir ve en iyi oyun deneyimi nasıl oluyorsa ona getirebilirsiniz. Şu, son olarak da şunu söyleyeyim. Asus R O G Xbox Ally X hakikaten Yüksek fiyatlı bir cihaz ama günün sonunda çok güçlü bir mobil oyuncu platformu olarak göze çarpıyor. bin seksen p'de herhangi bir kablo bağlamadan neredeyse altmış F P S'ler ki bazen altmış F P S'lerin üzerinde performans alabilmek ve bunları oyunlarda yüksek ayarlarda alabilmek ve buna rağmen pilin içilmemesi ve düzgün kullanılması, düzgün bir optimizasyonun olması R O G Xbox Ally X'i bir adım öne çıkartıyor. Şu an rakiplerine göre yaklaşık yirmi yıldır konsol yapan Xbox gibi bir know-how'ı da almışlar, buraya taşımışlar. Bu know-how'lar önemlidir. Şu tutuş hissiyatı bile şu anda rakibi olan hiçbir konsolda yok. Yani rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Ergonomik olarak ağırlığına rağmen ki bundan daha ağır bir cihaz. Ama bu eldeyken daha çok yoruyor. Çünkü baktığınızda gerçekten farkı hissediyorsunuz. Tetik tuşlarının konumundan, tetik tuşlarındaki titreşimlere, Xbox arayüzünün sadeliğinden bunu bir Windows cihazı olarak değil, bir oyun konsolu olarak daha fazla görmenizi sağlıyor. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay efendim.